Bu çok tuhaf. Gopi neden böyle davranıyor ki? Gopi? Ne oluyor? Gopi, mırıldanmayı bırak. Sana bir şey sordum. Gopi, Mira nerede?
Hiç kimse seni benden ayıramaz. <laughs> Seninle ben gizlice çıkacağız. Dur, ne yapıyorsun?
Çekil!
Aa, aa, hayır, torunumu benden alamazsınız. Munni, Munni,
Gopi.
Dur dedim.
Gopi.
Munni.
Gopi ne zaman seninle konuşmaya kalksa onu hep susturdun.
Bugün gelinim Gopi beni her şeyden ama her şeyden çok incitti.
Kesinlikle haklısın. İstemeden de olsa bir anneyle oğlunu ayırdım. Bugünden itibaren kızım sana emanet.
Masum yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal yedi'de.